Yaklaşık 3 gün önce günlük yürüyüşüm sırasında ayağım yanmaya başladı. Topuktan parmağa kadar. Geçici olduğunu düşündüm ama geçmedi. İyileşmesini bekleyip durmadım. Bu yüzden şişliği azaltmak için ketoprofen almaya başladım ve gevşemek için her 30 dakikada bir buz torbaları kullandım. Aşağı. Bu basit yöntem birkaç ay için ağrıyı hafifletmeye yardımcı oldu. Saatlerce uğraştım ama sorunu tamamen çözemedi. Ağrı geri gelmeye devam etti ve sonra nokta. Aynı zamanda podiatristime gitmek veya ağrı kesiciler almak için harcayacağım değerli zaman ve paradan da tasarruf etmemi sağlayan bir çözüm buldum. Çözümün yüksek teknoloji veya pahalı özel ayakkabılar gerektirdiğini düşünebilirsiniz ama aslında çok daha basit. Püf noktası vücudun doğal hareketini destekleyen yalın ayak ayakkabılar giymektir. Geleneksel ayakkabıların dar ayak parmak kutuları, kalın tabanları ve sert malzemeleriyle hareketi sınırlamasının aksine yalın ayak ayakkabılar geniş ayak parmak alanı, ince tabanlar ve geniş ayak alanı sunar. Ve esnek malzemeler ayaklarınızın olması gerektiği gibi hareket etmesine ve yayılmasına izin verir. Ayakları eğitir, kasları güçlendirir ve kan dolaşımını artırır. Böylece genel ayak sağlığını iyileştirir. Bu çözüm kullanıcılarının %95'ine zaten yardımcı oldu. Sadece birkaç hafta içinde önemli derecede ağrı kesilmesi yaşadı. Köreltmek. Bundan bir süre önce marketten eve zorlukla yürüyordum. Bugün yürüyüş ayakkabıları sayesinde sadece yürümüyorum. Hatta bir sonraki 24 kilometrelik yürüyüşümü planlıyorum bile. 2000 adımla yürümeye başladım. Şimdi günde tam 10.000 adım atıyorum. Topuklarımdaki ağrılar neredeyse tamamen kayboldu. Ve o karıncalama yanma hissi büyük ölçüde azaldı. Çok mutluyum ve 100 günde nerede olacağımı görmek için sabırsızlanıyorum. Sürekli ayak ağrısıyla mücadele eden herkese söylüyorum. Yürüyüş rahatlığına dalmanızı tavsiye ederim. Tam da aradığınız çözüm olabilir. Ayak ağrılarının sizi geri tutmasına izin vermeyin. Siz ve sevdikleriniz rahatlık ve rahatlama içinde adım atabilir.